Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalında bir videoyla daha beraberiz. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda CoinmarketCap eğitim serimizden devam ediyoruz. CoinMarketCap'e nasıl üye olunur ve CoinMarketCap'in genel kullanımı nedir? Bundan daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Sağ üst köşeye onun kartını bırakıyorum. Bu oynatma listesinde kartını yine sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Bu videomuzda ise CoinMarketCap'te nasıl portföy oluştururuz buna göz atacağız. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen o güzel elleriniz bir beğen butonuna gitsin ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi CoinMarketCap'e gelip giriş yaptıktan sonra portföy bölümüne tıklıyoruz ve burada ben size portföy oluşturmayı göstereceğim. Şimdi portföy oluşturmak neden önemli? Arkadaşlar ilk önce şöyle bir durum söz konusu. Siz her zaman elinizdeki parayı, portföyü başka borsalara dağıtmalısınız. Yani bu neden gerekli biliyor musunuz? Başka bir yerde, başka bir borsada başka bir fırsat olur. Bir coin o listeler, diğeri listelemez. Hani böyle durumlar olabiliyor. Veya borsalar bunlar hani bunlar aslında birer firma, şirket. Bunlar batabilir de. Hani her ihtimale karşı bundan dolayı portföyünüzü borsalarda dağıtmak, güvendiğiniz borsalarda dağıtmak çok önemli. Bunu da yapınca merkeziyetsiz borsaları da katalım buna. Onları da buraya bir şekilde ekleyip dağıtınca şöyle bir durum söz konusu oluyor. Portföyümüzü takip edemiyoruz tek bir yerde olduğu için. CoinMarketCap de buna şöyle bir çözüm getirmiş. Bir portfolyo oluşturmanızı sağlıyor size. CoinMarketCap üzerinde böyle bir güzelliği var. Nasıl coin ekleriz buraya onu da göstereyim hemen. Şuradan yeni ekleye tıkladığımızda hangi coin'i alıp sattıysak mesela Solana diyelim. Bunu seçiyoruz. Ardından <clears throat> burada ne zaman aldığımızı giriyoruz. Mesela 4 yani 4th April 4 Nisan'da almış olduğumu varsayayım. Ne kadar aldığım, ne kadarlık aldığımızı yazıyoruz. Mesela 10 tane Solana aldım. Tamam mı? Fiyatını giriyoruz. Bunu dolar olarak ne kadar aldık? Eğer bir komisyon ücreti ödediysek borsaya bunu giriyoruz. Doğal olarak merkeziyetsiz borsadan aldıysak, merkeziyetli bir borsadan aldıysak ödemişizdir. Mesela 0.20 diyelim buna da. Ücret ekleye tıklıyoruz ve otomatik komisyonumuz ekleniyor. İşlem ekleye tıkladığımızda bakın artık portföyümüzde Solana'larımız duruyor. Şu an mesela zarardaymışım o fiyattan aldığım için, eğer almış olsaydım, varsayımsal olarak konuşuyorum. Buradan istersek daha da ekleyebiliriz. Mesela Bitcoin ekleyelim. 2 tane Bitcoin alalım. 20 bin dolara düştüğünde almış olalım. Varsayalım ki 40 bin dolar verdik. Bunda işte 2000 2020'de aldığımızı varsayalım. 28 Ocak 2020'de aldığımızı varsayalım. Ücrette yine 0.20 bir komisyon ödemişiz. Böyle bunları girip işlem ekleye tıklayıp ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi maşallah bizim portföy bayağı gelişti. 78 bin dolar kadar bir portföyümüz oldu şu an. Burada mesela Bitcoin üzerine tıkladığımızda direkt zaten Bitcoin'in kendi sayfasına gidiyor CoinMarketCap'te. Bunu daha önce anlatmıştık. Aynı şekilde bu bölümde grafik bölümünde şu an mesela karımızı ve zararımızı hesaplıyor. Şu an gördüğünüz gibi bizim portföyümüz zararda %4 olarak. Varlıklarımızı görüyoruz. Son durumları ne bu varlıkların, bunu görüyoruz buradan. Aynı şekilde tahsis bölümüne tıkladığımızda da varlıklarımızın dağılımını görebiliyoruz. Benim mesela portföyüm %98.78 Bitcoin dominansıyla var oluyor şu an. Bunu da ekleyerek değiştirebilirsiniz. İstatistikleri görüyoruz buradan. İstatistiklerde şu. Atıyorum buraya 20 tane coin eklediniz. Altcoin sepeti yaptınız. Mesela bakın ve şurada best performer, yani en iyi performans sergileyen alındığı tarihten bu yana Bitcoin gözüküyor. En kötü performans sergileyen mesela %25.35 düşüş ile Solana gözüküyor. Yani bunları da buradan görebiliriz. All time profit, yani bütün zamanlarda yaptığımız kar da buradan görebiliriz. Bu da güzel bir özellik. İsterseniz aynı şekilde şuradan eylemler, burada bir eylemler diye bir şey var. 3 nokta var. Bunun üzerine tıklayıp işlemlere tıkladığınızda burada önceden yaptığınız işlemleri görebilirsiniz. İşlem de ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum Bitcoin sattınız. Bir Bitcoin sattınız şeyden 38 binden sattınız. 0.20 cent şey ödediniz diyelim. Komisyon ödediniz diyelim. Bakın böyle tıklayıp bunu burada eklediğimizde otomatik olarak bakın aldığımız, sattığımız hepsini buraya girebiliyoruz. Bu CoinMarketCap'in hem iOS'ta hem Android'de uygulaması da var. Bundan dolayı da çok güzel. Yani buraya ne giriyorsanız aynı şekilde iOS Android'de de uygulamayı açıp takip edebilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Neden bu önemli arkadaşlar? Şu yüzden önemli. Çünkü şöyle düşünün. Siz nerede ne aldığınızı bilmezseniz ve nerede ne zaman sattığınızı bilmezseniz portföyünüzü takip edemezsiniz ve kar zararınızı da takip edemezsiniz. Bundan dolayı dağıttığımızda da bunu ayarlamak çok zor olduğu için, Excel'le de uğraşmak biraz saçma olduğu için CoinMarketCap'in bu uygulamasını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın artıya tıklıyorum. İstersem ekleme yapabilirim şu bölümde.
İstersen buradan varlığı kaldırabilirim. Kaldıralım. Gerçek olmayan bir varlık. Şuradan da kaldıralım hemen. Solana'yı. Bakın böylece de kaldırabiliriz. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. CoinMarketCap gerçekten kripto para dünyası için çok önemli bir web sitesi. Lütfen buradaki bilgileri girip sömürün ve hayatınızı bu web sitesini dahil edin. Çünkü birçok gelişmeden buradan öncesinde siz haberdar olabiliyorsunuz. Bundan dolayı önemli bir web sitesi. O zaman bu videoyu bitiriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar bol kazançlar.